Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. dört yüz kırk bir sıra sayılı Türkiye Demiryolu Ulaştırmasının Serbestleştirilmesi hakkında kanunun on birinci maddesi üzerine verdiğimiz önerge için söz almış bulunuyorum. Ee, özelleştirme yolu ile memleketin değerlerini peşkeş çekmeyen ve yine bu yolla alın terinin sömürülmesine karşı olan bütün milletvekillerini saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu önergemiz, bu madde ne diyor? Diyor ki bu kanun yayımı tarihinde yürürlüğe girer diyor. Peki ben size soruyorum. A K P zihniyeti bu yayın, bu kanun tarihin bu tarihte yürürlüğe girsin girmesin kaç yıldır iktidarda? Tam on bir yıldır. Şimdi siz bu kanun yayımında yürürlüğe girse ne yapacaksınız, girmese ne yapacaksınız? Fark eden bir şey olmayacak. Bu zihniyet iktidarda olduğu müddetçe memleketimizin değerleri bir bir satılacak. Bir A K P klasiğiyle karşı karşıyayız değerli arkadaşlarım. Nedir bu A K P klasiği? A K P klasiği şudur: değerlerimizi allayıp pullayıp müşteri yaratıp sonra da özelleştirme yolu ile satmak. A K P bu konuyu bilir mi? Çok iyi bilir. Bu konuda da oldukça mahirdir. Adeta üzerine yoktur. Bu konuda tecrübesi var mıdır? Çok. Saymakla bitmez. En yakın tarihte yine ellerinizi kaldırarak onayladığınız e, hastanelerle ilgili, kamu özel ortaklığı ilgili özelleştirmeyi hatırlarsanız orayı kopyalayın, yapıştırın. Aynı şekilde bu kanunda da geçerli olacağını garanti ederim. Ne diyordunuz orada? Hastaneleri birileri yapacak, biz kiracı olacağız diyordunuz ve büyük paralar harcayarak hastalarımıza tırnak içerisinde hizmet vereceğiz diyordunuz. Burada da yine bir süre sonra karşımıza demir yollarının e, şuradan şuraya kadar bir başkası tarafından yapılması ve karşılığında da hazır müşteriden alınacak para ile karşımıza geleceksiniz. Bakın A K P klasiği zaman zaman e, şekil de değiştiriyor. Yani A K P klasiği sadece devletin malını allayıp pullayıp satmakla kalmıyor. Ayrıca özel zincirler oluşturup, ki buna bir özel hastane zincirini de dahil edebilirsiniz. Bunları allayıp pullayıp devlet aracılığıyla palazlandırıp Devlet aracılığıyla müşteri hazırlayıp ondan sonra da satışa çıkmasına izin veriyor, neden oluyor. Bunun en yakın örneğini bugünlerde satılan bir özel hastaneler zincirinde bulabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, demir yollarında halkımızın alın teri vardır. Sizler yarın bu kürsüye gelip kırk dokuz yıllığına demir yollarını falanca yurt dışı şirkete verdik dediğinizde tabii ki yine elleriniz inecek, kalkacak. Sayın Bakan, ben merak ediyorum, niye işletemiyorsunuz bu demir yollarını? Hani siz güçlü bir hükümettiniz? Hani siz on altıncı büyük ekonomiydiniz? Hani siz Orta Doğu'ya, dünyaya, Amerika'ya meydan okuyordunuz? Yani bir demir yollarını işletemeyecek kadar aciz içerisinde misiniz? Gerçekten merak ediyorum. Yoksa bu işi beceremiyor musunuz? Ya beceremiyorsanız çıkın oradan, yerinize birisi gelir, gayet iyi bir şekilde alın teriyle becerir. Siz, sizin niyetiniz başka. Bakın, Ulaştırma Bakanlığımız batan metroları anında üzerine devralmakta mahir. İstanbul metrosu batar, Ulaştırma Bakanlığı devralır. Ankara metrosu batar, Ulaştırma Bakanlığı devralır ama kar etmesi düşünülen hızlı treni başlattığımız e, projeleri de alır, başkalarına satar. Eğer satamaz diyorsanız bu kanunu ortadan kaldırırsınız değerli arkadaşlarım. Sayın Bakan, siz yine burada bu kürsüde konuşurken ben size oturduğum yerde e, üç yerleşke ismi söylemiştim. Burada siz gerçekten bağırıp çağırmıştınız ve sesiniz kısılmıştı. Hatırlar mısınız? Palu, Genç, Muş. Bu üç yerleşke size ne hatırlatıyor Sayın Bakan? Palu, Genç, Muş demir yolu yolsuzluğu demiştim. Sesiniz kısılana kadar bağırmıştınız. Ben sözümün eri oldum. Size bir soru önergesi gönderdim. Burada oturduğum yerden e, sataşmak yerine size bir soru önergesi gönderdim ve orada dedim ki bir tanesini okuyorum sadece. Palu Genç Muş Demiryolu'nun yer değiştirme işlemi H E S'leri yapacak olan firma tarafından yapılması gerekirken neden devlete yüklediniz dedim, cevap vermediniz.
Teşekkür ederiz Sayın Atıcı.